Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber babamın, babamın ve kuzenlerimle beraber bir kafeye geldik ve tam karşınızda gördüğünüz kapalı bir oda gördük. Amacımız burayı araştırmak.
Bakın şu an gördüğünüz gibi gelen giden yok.
Acaba içeride ne var?
Dikkatli olun.
Sessiz korkusuz bir yer. Aç Emir, aç Emir, aç Emir.
Korkutucu.
Açılmıyor.
Wow. Burada korkmaklık var.
Oha arkadaşlar, görüyor musunuz? O neydi lan?
Lan ne oluyor?
Beyler o neydi? Emir yapma, Emir yapma bak. Arkadaşlar ben bu...
Beyler, beyler dikkat.
Ne var lan? İnşallah yakalanmayız ha. Arkadaşlar.
Burada neler var lan? Allah yer!
Arkadaşlar o neydi? Bence videoyu ben ben bir daha girmem, ben bir daha girmem.
Bir daha gidiyorum. Lan hala geliyor.
Ne geliyor?
Bir daha bir daha bir daha bir daha. Bir daha.
Ben asla girmem ben.
Adam olan gider. Eğer böyle bir arkadaşlar siz de böyle, böyle içerik...
Ama ben giremeyeceğim.
Gel kanka yapma, senin videon. Eğer siz de böyle içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Şu an gerçekten korkuyorum.
Oğlum bu neydi lan?
Arkadaşlar.
Oğlum çok korkunç.
Bir daha bir daha ben giderim.
Yerden sopa buldum. Ben bunun her tarafa giderim. Beni çek.
Siktir, korkuyorum. Sakin.
Aynen. Bakın sopam.
Lan ne oluyor, sen korkmayacağız.
Evet korkmayacağız, korkmayacağız. Biz yaşıyoruz yani. Ben yaptım ya.
Arkadaşlar.
Hayır hayır hayır.